Mısralardaki Öyküm şiir antolojileri yazar şairlerinden Sayın Abdullah Buldum'u alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Güçlü kadınlara soruyorum. En son ne zaman kendinizi bir kadın gibi hissettiniz? Erkek gibi kadın değil ama kadın gibi kadın. Hassas, narin ve biraz da çıt kırıldım. Herkes biraz kadın olabilir mi?
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz Umud'a. Bir sen, bir de şiir. Yine güneşin umarsızca başını alıp gittiği bir akşam vakti sevdam. Bugün batımında sana gel demiyorum. Öyle özledim ki yorulmanı istemiyorum. Hasretimin kuyusu. Can balam. Beklemiyorum. Bu akşam ben sana geliyorum. Hadi otur karşıma. Tebessümler senden, rakı benden olsun. Güneşin kızıl saçları umman gözlerinde dolanıp dururken aşk anlatayım sana. Cemal Süreyya'dan sevda sözleriyle. Ahmet Arif'in hasretten eskittiği prangaları, Leyla'sına yazdığı mektuplarda buluruz belki aşkı sevdam. Sonra, ya sonra Can Yücel'in düzene isyanını satır satır katık yaparız soframıza. Ve arkasından daha olmadı. Nazım'dan ağır ağır giden kanıları, Kurtuluş Savaşı destanını anlatırım ben sana. Sonra sen bana Vedat Türkali'den İstanbul'u anlatırsın. Sokaklarını, köprülerini, hatta koyun koyuna yatan çocuklarını anlatırsın. Şişenin tam orta yerine geldiğimizde başımız dimdik Sabahattin Ali olabiliriz. Masmavi gökyüzü altında. Baktık dinmedi mi hala içimizdeki acı? Biz de acıyı bal eyleriz Hasan Hüseyin Korkmazgil dizelerinde. Ben sana gözlerini anlatırım. Şiir şiir. Sen bir sevda şarkısı fısıldarsın kulaklarıma usul usul.
Ve sonra, ve sonra hala daha içimizdeki acı duruyor mu? Güneşe gömüp yüreğimizden uğurlayamadığımız çocuklarımızdan konuşuruz. Gül yüzlü çocuklarımızdan. Deniz'in özgürlük koşusunun ilk 100 metresinden, dar ağacına giderken özgürlük şiarından, bağımsızlık şiarından anlatırım sana. Ya İbrahim'in direnişini, Diyarbakır zindanlarında zulme diz çöktürüşünü anlatırım. Ve sonra birlikte Mahir'in türküsünü söyleriz. Olmaz mı sevgilim? Olmaz mı? Ve vatan aşkıyla yanarken bu ülkede vatan haini ilan edilen gülüşü güzel çocuklardan konuşuruz. Hani derdin ya, gülmek devrimci bir eylemdir. İşte ben sana onu en iyi, en iyi koyan Yılmaz'ın gülüşünü anlatırım. Yılmaz'ın gülüşünü. Ve peşinden Ahmet Kaya'yı dinleriz. Yusuf Hayaloğlu mısralarından. Ömrümün sığınağı. Ne olur, ne olur. Ben bugün sarhoş olmak istiyorum. Ben bugün her şeyi unutmak, her şeyi unutmak istiyorum. Yanı başımda bir sen, bir de şiir olsun yeter. Yanı başımda bir sen, bir de şiir olsun yeter. Bir sen. Teşekkür ederim dostlarım. Sağ olun.